Gidiyor abi.
İyi hadi bakalım.
Çok güzel. Elemanlar da çalışıyor.
Bugün bitiririz inşallah.
Bugün biter inşallah bu hepsi.
İyi hadi bak.
Valla çalışma için değilim ha. Hep kazançları birdir ha. Buna ona değil çocuklarından görmedim.
Taşırım. Bunları ben İtalya'da gördüm. Bahçe traktörleri. Hemen iki tane sipariş verdik. iki bin on yılında bu işe başladık arkadaşlar. Ee, ondan önce ben kamu kurumunda, devlet, kamu kurumunda mühendislik olarak mühendislik yapıyordum. Sonra bu mühendis, işte kamu kurumunda çalışırken sahada çalışıyorduk. Sahada Niğde bölgesindeydik biz. Niğde bölgesinde e, bu bahçelerin yoğun olduğu bir bölge. Özellikle İtalyanların yaptığı bahçelerin yerlerinde çalıştık. Orada tabii böyle bahçeler görünce daha önce bilmediğimiz iş olduğu için sorduk tabii, sorduk, baktık. İşte bir ağacın boyunu, işte verimine falan baktık. Baktık çok güzel. Orada e, İtalyan bir arkadaşla tanıştık. E, Lion denilen bir arkadaşla. O bizi bu işe yönlendirdi. Tabii ben o kamu kamuda çalışırken e, iki bin sekiz yılında Elazığ'da bizim Hankendi bölgesinde bir arazimiz vardı, otuz dönüm. O otuz dönüm üzerinde bu işi yapalım diye karar verdim. Tabii fidan siparişlerimizi verdik, her şeyi yaptık, bitirdik, dikimi de bitirdik. Bir yıl geçti. Ee, tabii o zaman Elazığ valimiz vardı. Valimiz Muammer Erol. Onun destekleriyle e, biraz daha işi büyütmek istedik. Sonra biz üç kardeş e, bu işe girdik. E, E M T Tarım adına şirketi kurduk. iki bin on yılında iki yüz elli dekar Elazığ'ın bin beş yüz rakım olan bir yerinde arazi aldık. iki yüz elli dekar, iki yüz elli dekar bir araziye yaklaşık doksan bin üzerinde fidan getirdik. Bu fidanlarımız e, özellikle kırmızı çeşit, bölgeye hitap eden ve bu rakımda çok güzel renk yapan bir çeşit. Şu an e, bahçemizde yetmiş bin civarında kırmızı çeşit, geri kalan yirmi yirmi iki bin tane e, ağacımız da tozlayıcı çeşit ya da dölleyici çeşit derler. Onlar da Granny Smith ve Gala dediğimiz piyasada tutunan bir çeşitler. Bir dekara ortalama üç yüz elli dört yüz ağaç sığdırdık biz. Biraz sık dikim yaptık. E, bu da ne demek? Bir dönümde ortalama beş, altı veya yedi ton yılına göre ortalama bir ürün alıyorsunuz. Bu da hem sizin kazancınızı arttırıyor hem de e, şöyle diyeyim, piyasada iyi bir yeriniz oluyor tonajınız fazla olduğu için. E, şu an için bizim bu yıl ortalama bin ton civarı bir ürün bekliyoruz. doksan bin civarındaki bir ağaçta. Biz tabii daha fazla ürün alabiliriz. Burada bin iki yüz bin beş yüz ton da alırız ama her yıl aynı ürünü alabilmeniz için budamayla, seyreltmeyle ağacı e, yormamanız lazım. Şu an hasat devam ediyor. E, arkadaşlarımız, çavuşlarımız bize günlük ortalama otuz ile kırk kişi getiriyor. Ee, burada hasatımızı yapıyoruz. Bölgeye tabii bir istihdam çok iyi oluyor. Ortalama günlük otuz ile kırk kişi burada bir ay full çalışıyor. Onun akabinde soğuk hava depomuz var. Soğuk hava deposunda da e, iki ay üç ayda ve elemanlar aynı şekilde seçme ve şey yapıyor, paketleme yapıyorlar. Şu an yurt dışı yok ama iç piyasamız yurt dışı gibi. Çünkü elma kaliteli olunca, kaliteli olunca çok iyi fiyatlara gidiyor. iki bin on yılında ben istifa ettim. Ee, kamu kurumunda istifa ettim. Tabii oranın şartları ne kadar olsa da kendini geliştirecek işler de yapsın. Biz tabii okuduk. Allah razı olsun anne babamızdan okuttular. Belli bir yerdeydik. Tamam, kamu bir yere kadar. Tam orada belki kalsaydık müdür olmuştuk. Tabii bize herkes karşı çıktı. İşte bahçecilikte ne kazanacaksınız, ne edeceksiniz diye. Ama unutmayın, bahçecilikte, modern bahçecilikte işi modern yaparsanız, her şeyi dört dörtlük yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Pazar konusunda satışı yapabilmeniz için kaliteli ürün. Kaliteli ürün yaptıktan sonra sizi bulurlar. Kendi işimizin patronu olduk kısacası. Peki bu... Şu an biz iç piyasaya veriyoruz. Özellikle Van, Erzurum, Muş, ee, o bölge bizim bölgemiz. Çünkü neden diyeceksiniz? Biz doğunun kapısıyız. Şu an Kömürhan Köprüsü'nden bu tarafta en büyük elma bahçesi burası.